Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Com biri, Com ikiyi, kompleks sayılarla aslında operatör overloading'in nasıl yapıldığını aslında detaylı bir şekilde görmüştük. Artı operatörünü, eksi operatörünü ve burada bakın eşittir operatörünün ben nasıl çalıştığını aslında burada size göstermiştim. Şimdi bakın bunu gideceğiz kendimiz için aslında biraz daha özelleştireceğiz. Şöyle bir clear yapıyorum. Tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. Çalıştırdığımda arkadaşlar dört G dört on dört eşittir ve eşittir aslında burada detaylı bir şekilde uyguladı. Bakın eksi ve artı işlemlerini de aslında ben burada yaptırıyorum. Ki yaptığını zaten görüyorsunuz. Ama onların içerisine gidip aslında cout'ta herhangi bir değişken yazmıyorum arkadaşlar. Sadece operatör eşittir de aslında bu işlemin yapıldığını ben gözlemliyorum. Hatta şu anda onu kaldırıyorum arkadaşlar burada. Şimdi bakın bu operatör overloading'in buradaki avantajlarından birini daha ben size göstereceğim. Aslında ne yapacağız biliyor musunuz? Büyüklük küçüklük operatörlerini aslında burada yapmaya çalışacağız. Yani relational operation diyorum buraya. Bu relational operation'da bizim hedeflediğimiz şey ne olacak biliyor musunuz? If diyeceğim ben com bir büyükse com ikiden diyeceğim. Ve gideceğim bunun durumlarını aslında kodlayacağım. Ancak arkadaşlar bakın biz burada com biri ve com ikiyi aslında vermeye çalıştığımızda, bunları herhangi bir değerle aslında set etmeye çalıştığımızda, ee, ki onu da aslında şöyle farklı bir pencerede aslında yapalım. Daha iyi olur. Şöyle alıyorum. Şunun hepsini şöyle bir yorum satırına alayım. Şurada. Şu şekilde. Gidelim hatta tekrardan bir int main yazalım buraya. Return sıfır diyorum. Yine complex number türünden bir com bir tanımlayalım. Com bir sallıyorum. Yine ne olsun burada? dörde dört olsun. Complex number türünden bir com ikimiz olsun. Mesela bu da beşe dört olsun arkadaşlar. Şimdi tamamen relational operatörleri tartışacağımız için aslında burada benim ne yapmam gerekecek arkadaşlar burada? Yine benim bir operatör overloading yapmam gerekecek. Ama bakın bu sefer burada operatör verilen ifadede mesela büyüklük, küçüklük ya da eşitlik ifadelerini benim sırasıyla vermem gerekiyor. Önce eşit eşiti yapayım burada. Eşit eşiti ben yapmak istediğimde arkadaşlar benim yine ne yapmam gerekiyor? Bir operatörü diğeriyle karşılaştıracağım için aslında yine complex number, onu da şöyle const complex number reference r'ye geri dönen aslında bir ifadeyle ben bunu yapacağım. Ve bunun geri dönüşleri de arkadaşlar burada complex numbers <clears throat> reference olacak.
Eğer bakın ben bu şekilde yaparsam bu eşit eşit operatörünü aslında istediğim gibi atayabilirim. Yani aslında ben gidip complex numbers ifadesini ben buraya böyle referansa geri döndürürsem bakın bana complex number türünden bir referansı döndürecek. Ya da buraya this olarak geçilen parametrenin kendisini döndürecek. Ama ben ne yapıyorum? Burada bir karşılaştırma işlemi yapacağım için aslında bir boolean geri dönüş değeri aslında burada tanımlıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bu operatöre gelen ifadede şöyle bir ifade yazıyorum bakın, if diyorum, com bir diyorum, eşitse com ikiye diyorum. Sallıyorum, burada ne yazacağım ben? Cout'la gideyim. Burada şu şekilde cout'la diyeyim ki com bir is equal to com iki diyeyim. Endl koyayım buraya bakın. Aynı mantıkla else geldiğimde de is not equal ifadesini buraya koyacağım arkadaşlar. Ancak bakın ben bir kompleks sayıyı buraya aldığımda bunun real'ini mi, imaginary mi karşılaştırıp karşılaştırmayacağım ben bilmiyorum arkadaşlar burada. Bu da aslında bana bir sorun yaratıyor. O yüzden bakın ben burada ne yapayım biliyor musunuz aslında? Bunların absolute değerlerini, aslında mutlak değerlerini aslında burada ben karşılaştırmaya çalışayım. Bu ifadenin içerisinde bakın. Şimdi bakın eğer ben bunu yaparsam arkadaşlar burada benim bildiğim ifademde neydi aslında? Benim kök ifadem şöyle bir S Q R T'nin içerisinde bir parametre varsa A'nın karesi, bir parametre varsa B'nin parametresi karesi olarak aslında bana geçiyordu. Ve ben bunu aslında absolute value olarak kodlayabiliyordum arkadaşlar bakın burada. Absolute value'm bu oluyordu. Ama bakın şimdi ben bunu bir operatörle yapacağım aslında burada. <clears throat> Peki ben onu nasıl yapabilirim? Şimdi dikkat edin bakın. Ben burada boolean bir değer döndüreceğim için bakın burada. Bunların değerlerini aslında ikisini de hesaplamak zorunda kalacağım. A B S value this diyeyim ben. Yani aslında benim sahip olduğum keyword'ün kendisinin aslında ifadesini buraya koyacağım. Bunu ne yapayım ben? Bir double değerle eşleyeyim. Double değerle eşledikten sonra benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bir parantez içerisinde bir kere benim gidip this'in real'ının karesini almam gerekiyor. This real kare ifadesini buraya alıyorum. Artı diyorum. Yine this'in imajiner kısmını benim almam gerekiyor. Imag'ını alıyorum. Çarpı this'in imag'ını alıyorum bakın burada tekrardan. Bunu aldım. Bunu aldıktan sonra benim ne yapmam gerekiyor? Bunun kökünü almam gerekiyor arkadaşlar. S Q R T diye bir fonksiyon var. Ama bakın burada tanımlı değil. Nerede tanımlı bu fonksiyon aslında? Include diyorum bakın. Cmath diye bir kütüphanemiz var. Math diye bir kütüphanemiz var. Onun içerisinde biz bunu tanımlayabiliyoruz. <clears throat> Şimdi absolute value this'i ben buraya aldığımda bakın. Aynı mantıkla ben neyi tanımlayayım da bir reference'da tanımlayabilirim aslında burada. Reference diyorum. Reference için ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Bu sefer bu R'nin bakın referansını burada aldığı için R nokta diyorum bakın. R nokta diyorum. Buraya real diyorum. Aynı mantıkla bakın arkadaşlar.
R'nin real'ını buraya koyuyorum. Aynı mantıkla bakın arkadaşlar, R'nin imagını buraya koyuyorum. Aynı mantıkla da R'nin imagını buraya koyuyorum. Ve ben bunların köklerini aldığımda aslında arkadaşlar ne yapacak aslında burada? Absolute value this ve absolute value reference burada aslında bana neyi verecek? Bunların absolute'unu, aslında mutlak değerini verecek. Eğer bakın ben mutlak değeri burada verebiliyorsam, bunun içerisinde, bu operatörün içerisinde gerçekten bunu yapabiliyorsam ben <clears throat> gideceğim, diyeceğim ki if diyeceğim absolute value this eğer büyükse A B S value reference'dan diyeceğim. Return ne yazacağım buraya? True. Yani birincisi ikinciye büyükse bunu yazacağım. Ama bakın benim buradaki ifadem ne? Eşit eşit ifadesi değil mi? He, o zaman bakın ben buraya gideceğim. Eşit eşit aslında yazacağım. Eğer durum buysa ben return true döneceğim. Ama bu durum bu değilse arkadaşlar return false döneceğim burada. Tabi bak bunu siz isterseniz bu şekilde de yazabilirsiniz. İsterseniz else deyip mesela burada return false ifadesini de buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten kod bittiği için zaten bu algoritmayı çalıştırmak ve işletmek zorunda kalacak. Şimdi bakın com bir ve com ikiyi ben burada çalıştırdığımda clear yapıyorum burayı. Şöyle çalıştırıyorum. Herhangi bir hata almıyorum. Bakın com bir is not equal to com iki diyor. Ama bakın ben buraya dört yaparsam ve tekrardan çalıştırırsam bakın com bir is equal to com iki diyor. Şimdi bakın burada asıl güzel olan şey şu. Operatör overloading yaptığımızda bakın kompleks sayılarda biz imajinerini ya da realinin absolutunu almak zorunda değiliz. Bakın bunu maskeliyoruz ama temel ifadelerle aslında bunları maskeliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Aslında bakın yine integer'lı, double'lı aslında ifadeleri kullanıp buradaki değerleri elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ancak biz bunu eşit eşite aktardığımızda bakın nesne kavramı zaten buradan geliyor. Bakın bunu defalarca söyleyeceğim size aslında. Kompleks sayıları biz burada tanımladık, box'ı tanımladık, bunları birbirine ekledik, onu yaptık, bunu yaptık ama bakın burada hep biz ne yapıyoruz? com bir ve com iki için özelleştirilmiş bir form kullandığımız için burada bu com bir ile com ikiyi ben eşitlediğimde aslında bunların absolute value'larına bakıyor. Arka planda bakın bizden saklayarak zaten bunu yapıyor arkadaşlar. Güzel olan aslında kısmı, en temel güzel olan kısmı bu oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu yazdım. Ama bunu yazmak zorunda mıyım sadece? Hayır değilim. Ben bu ifadenin aslında sonucunda bir değer geldiğini biliyorum. Şöyle bir ifadeyi aldığımda ben buraya büyüklüğünü küçüklüğünü de ben aslında kontrol edebilirim. Bakın iki tane fonksiyon daha yazıyorum buraya. Gidiyorum büyüktür diyorum bakın. Büyüktür dediğimde sadece şurayı değiştirdiğimde eğer absolute value this büyükse bu ifadeyi çalıştıracak. Aynı mantıkla bakın. Küçüktür ifadesini koyuyorum buraya. Küçüktür koyuyorum. Eğer küçükse bu ifadeyi burada çıkaracak arkadaşlar benim için. O zaman bakın ben bunu yazdırdım. Yazdırdıktan sonra bakın buraya true mu false mu aslında bunları görmek istediğimde bakın ben cout'la gideyim mesela. Bir parantez içerisinde com bir büyük mü com iki diyeyim. Ve endl koyayım buraya.
Aynı mantıkla cout'la gidiyorum. Com bir küçük mü? Com iki diyeyim ve endl koyayım. Ben bunları yaptığımda da bunlar bana aslında boolean bir değer verecek arkadaşlar. Bakın ben şimdi bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bunun içerisinde. Bakın ne yapıyor? Com bir is equal to com iki sıfıra sıfır değerini aslında burada bana veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın bunu neden yapıyor? Bakın true mu false mu? True mu false mu aslında bunları veriyordum. Bakın dikkat edin. Com bir ve com iki, com bir ve com ikiden bunlar geliyor. Şimdi bakın com ikiyi beş yapıyorum. Şimdi beş olduğunda bir kere şu çalışmayacak. Şu yanlış olacak. beş olduğunda bakın ikinci ifade burada doğru olacak. Com bir küçüktür com iki. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar bu sefer ne yaptık? Com bir is not equal to com iki diyor ya. Bakın bu ifade sıfır geldi. Bu ifade bir geldi. Şimdi bakın biz buradan ne anlamalıyız? Aslında şunu anlamalıyız. Bakın şöyle bir operatör overloading ben yaptığımda true veya false geçtiğimde bakın bu true veya false'u bu operatör overloading aslında integer değer olarak bize veriyor. Yani burada aslında true değerini gidip yazdırmıyor arkadaşlar. Ama biz true'yu ne olarak biliyoruz? True'yu bir olarak biliyoruz burada. Ama bu C plus plus bunun farkında mı? Değil. Biz bunu özelleştirebilir miyiz? Kesinlikle özelleştirebiliriz arkadaşlar. Ama bakın siz buraya true yazdınız, false yazdınızsa bunlar true veya false gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlar boolean olsa bile aslında bunu yapmaz arkadaşlar. Şimdi bakın bizim ikinci bir ifademiz daha var aslında burada. Mesela ben bu ifadeyi çıkardım burada. Şimdi ben bir karşılaştırma işlemi yapıyorum. Boolean ifadenin içerisinde sıfır eşit değilse bu değer geliyor. Ve bunu çalıştırıyor. Ama bakın ben bu operatörlerle alakalı hep ne yaptım? Bakın operatör eşitleri complex number referansa yükledim. Referansa da this'e verdim kendisini. Aynı mantıkla bakın complex number operatör eksi dedim burada. Eksi dediğimde bakın complex number türünden yeni bir değer yaratıp aslında bunu oluşturdum. O yüzden bakın bir operatörün, şuradaki operatörün geri dönüş değerini siz istediğiniz şekilde seçebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> İçindeki parametreleri de istediğiniz şekilde seçebilirsiniz. Aslında orada kısıt var ama seçebilirsiniz. Şimdi ben bunu neden söylüyorum? Operatörde mesela ben burada boolean değil de mesela integer bir değer de döndürebilirdim arkadaşlar burada. Bunun hiçbir sorunu yok. Aynı mantıkla mesela burada büyüktür küçüktür. Burada ben bir string de döndürebilirdim. Öyle bir yazı da döndürebilirdim burada. Dinamik olarak oluşturulmuş bir dizi de döndürebilirdim. String kütüphanesi kullanarak gerçekten çağrılmış fonksiyon da döndürebilirdim. O yüzden operatörlerin nasıl geri döneceğini aslında tamamen siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste bunların örneklerine yine devam edeceğiz. <clears throat> Daha iyi kavramak için ben birkaç tane özellik göstereceğim. Dille alakalı özellik göstereceğim. Ondan sonra da aslında ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki kodları daha ileri bir seviyeye taşıyacağız. Çünkü mesela constant keyword'ünü mesela burada işlerken bizim bazı özelliklerimiz olacak. Onları da aslında detaylı bir şekilde size açıklamaya çalışacağım arkadaşlar.